Selam olsunuz. Ne yapıyorsunuz? Bugün de Hasan hocamın kadroya gireceğiz. Kendisi kadrosunu bizle paylaştı. Hasan hocamın kadroya gireceğiz. Kadroyu kuracağız. Playoff'a puan kasacağız. Playoff oynayacağız. WL oynayacağız. Ödülleri açacağız. Bakalım. İnşallah güzel şeyler olur. Neme 11 alalım da. Aleykümselam abi, hoş geldin. Merhaba. Alırsam da bunun prosunu alırım zaten. O neydi? Işınlandı öyle. Heh. Atıyorduk bunları çünkü. Ama L2'ye bastığım zaman sol ayağıyla vurmaması lazım ya. Ayak tersi vursun diye bastım. L2 adam sol ayağıyla vurdu. Tam gol oldu her neyse ama olmaya da bilirdi yani. Üçgenler bizi bitirecek ya. Ne zaman duracak bu üçgenler ya? Of, iyiydi. Açıldı. Hadi abi ya. Hadi, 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 hadi. Muhammed Salah. Bunları atmamız lazım ya. Zaten atalım diye bu ikisini aldım sana da yani. Oynamaları lazım burayı. Aspas. %100 aspas. O zaman şu taktiğimizi yapalım. Topun gittiği yeri gördünüz mü? Bir dakika izletmiyor ki, izletmiyor. Ne kadardı? 40-50k falandı değil mi? Buraya boşa ettik. Ucube bir hareket. <laughs> Kaleciyi çekti diye kırmızı vurduğum gol oldu. Yani sonuç olarak aradaki farkın biraz daha açılması lazım. Yeşil vuranın ödülünü alması lazım yani. He, işte, ama oyunda istatistikler bir işe yaramıyor ki abi. Onu söyleyeli çok olmuştu. Bak adam beyaz vurup gol attı, gördün mü? Beyaz vurup gol attı herif. Evet, tamam. Biz de attık. Vur lan kaleye. Ay. Bomboş, yürü bakalım.
Ter Stegen ya. Vallahi Ter Stegen ya. Of. Çok güzel gol attı be. Çok bozuk kart bu ya. Vallahi billahi çok bozuk bir kart. Önce kaldırdı sonra durdurdu tık. Bir tane daha atsam çıkarım. Eyvah. Nereye atıyorsun? Sneijder o kadar güzel bir kart ki anlatamam size ya. Vallahi vuruşa bak kanka ya. Anlatılmaz yaşanır ya, yemin ederim yani. Alın şu kartı abi. Bak beyaz attı, gördün mü dedim size. Ben bütün golleri yeşille attım. Adam bütün golleri beyazla attı. Hadi bir kendi kalene at çık be reisim. Heh. At kendi kalene çık be. Bitirmişsindir sen maçlarını. Hadi bakayım. Vallahi bak. Keyfim var. Keyfim niye olmasın? Yorgunum. Dostum yorgunum. Tilt olmadım. Mutsuz değilim. Yorgunum. Bu ne ya? Bu neymiş kanka ya? Oha. Hocam yapma hocam. Inform muymuş? Görmedim ki. Ante diyorlar ona. 7'de mi maç? Erken bir şey var. Bundan 3 tane yemeği hak etmedik ama yapacak bir şey yok. Bu hesap da bize zaten. Hadi lan Sneijder. Oo! 31 metre Sneijder. O neydi lan öyle? Aa, yakına vurdu herif. Çarpıyoruz. Adamın kafasına çarp. Ha. Nice oğlum. Muhammed Salah. Muhammed Salah dostum. Muhammed Salah. Hocanın parasını harcamayalım boşa ya. Ya direkt. Ohohohohoho. Ne güzel attı lan onu öyle.
15, Heung-min Son.
Çok saçma ya. Pas vereceğim sandı ama hayır. Evet. Sonunda ödüller. Allah'ım çok şükür. Canlı yayındayız. 8.30-9 saati doldurduk neredeyse. Şimdi size selam var. Hasan Hoca, HTalks'un kadrosu bundan sonra bize emanet. Ona kadro kurduk. VL'yi bitirdik. Zaten kadroyu da görürsünüz burada bir yerde illaki. Şimdi ödül zamanı chat. 1, 2, 3 hangisi? İlk gördüğüme basıyorum direkt. Benim içimden 2 geçiyor. Bak adam da 2 yazmış, görüyor musun? Kalp kalbe karşı. Ver bakayım oradan bir promo. Görüyor musun? Promoyu verdi. Şöyle bir. Bunu zaten satılabilir olarak çıkarmıştık. 3 ve 1 diyorum sonrasında. Bir promo daha var mı? Bir promo daha var. Kiernan. 2 tane promo. Gerçi son bizde vardı. Son alabilirdim ama gerek yok 35-40K için. Promo promodur. Bir tane daha promo var mı peki? Bir de Noel'i aldık, tamam. Ultimate paketi verdim. Ne parladı? Robertson mı? Yok değil. Bu kim? Ha, bu Arsenal'in kadın oyuncusu galiba. Aynen. Ve double walkout değil. Oo, berbat bir paket. Hemen nadir altına basalım. Nadir oyuncu paketi. İngiltere. Santrafor. Berbat ötesi ikinci paket. Depay. 85 x 2. Promo var mı? Yok. Portekiz. MOO. Kim bu? Bruno. Arkası var mı? Arkası yok. Ayvah. 88-85. Eyvah eyvah. Ödüller cacık. Ödüller cacık. Yapacak bir şey yok. Falan filan haydi. Bu ay bu ay. Görüşürüz abi.